Hem resmi bayramlaşmayı hem Afşin bayramlaşmasını Arife günü planladık. Bence de iyi oldu. Kurban Bayramı özellikle yoğun, telaşlı bir bayram olduğu için birinci gün kurban kesiyoruz, ikinci gün resmi bayramlaşma, üçüncü gün siyasi bayramlaşma derken bayram tatili sevdiklerimizi ziyaret etmeden bitiyordu. Yine sevdiğimiz bir taraf daha var. Pandemi şartları hafifledi. Çok şükür. İnşallah bayram gibi bir bayram yaşayacağız. Ben bu vesileyle hepinizin bayramını tebrik ediyorum. Bayramın tüm İslam alemine hayır bereket getirmesini diliyorum. Huzur getirmesini diliyorum. Herkesin eşiyle, çocuğuyla, sevdikleriyle mutlu bir bayram geçirmesini diliyorum. Saygılar sunuyorum.
Başkanımıza teşekkür ediyorum. Konuşmalarını yapmak üzere Afşin Kaymakamımız Sayın Ahmetcan Pınar'ı kürsüye davet